Bizi çok korkuttun Raziye Ana. Çok şükür ki iyisin.
Çok şükür. Bir zaman sultanın sesini duydum. Nerede benim sultanım?
Biz seni buraya onunla birlikte getirdik. O da hep geldi gitti, seni merak etti.
Ah yavrum benim. Ömer'im. Ondan haber var mı? Ha? Nerede?
Yok Raziye Ana.
Gülnaz. Benden bir şey saklamıyorsun değil mi kızım? Bak ben vuruldum diye Ömer sakın bir delilik yapmış olmasın.
Yok yok Raziye Ana, öyle şeyler aklına getirme. Hem dışarıda jandarmalar konuşurken duydum. Af çıkacakmış. Belki çoktan teslim olmuştur bile.
Ay inşallah, inşallah.
Ömer.
Ana! Allah'ım şükürler olsun.
Oh, yavrum. Oh, çok iyiyim. Seni gördüm ya. Çok daha iyiyim.
Sana bir şey olacak diye çok korktum. Bir şey olsaydı ne yapardım ben sensiz?
Hiç korkma canım benim. Ben seni hiç bırakır mıyım artık? Ah, yavrum. Oh, çok şükür, çok şükür.
Gülnaz, sen değilsin değil mi?
İyiyim, iyiyim Ömer, sağ ol.
Evi kurmaya başla Gülnaz. Şimdi içi boş. Ama sen dolduracaksın onu. Bir şeye ihtiyacın falan olursa Durdana'ya söylersin.
Tamam.
Tamam.
Oğlum.
Anam benim.
Güzel oğlum, çok şükür. Çok şükür.
Gülnaz, anamı buradan çıkarıp evimize götürürüz. Ben her fırsatta yanınıza geleceğim. Güvenebileceğim bir sen kaldın Gülnaz. Bir sen kaldın.
Güvenini boşa çıkartmayacağım Ömer.
Sultan.
Ne yapmaya çalışıyorsun Ömer?
Ne yapmaya çalıştım çok açık değil mi?
Açık. Fazlasıyla açık hem de. Canımı yakıyorsun. Yolunu yönünü şaşırmışsın. Tanıyamıyorum seni.
Demek ki yeterince birbirimizi tanıyamamışız Sultan. Ben de acı bir şekilde öğrendim bunu.
Öğrendin. Öyle mi? Biz seninle ilk defa fikir ayrılığı yaşamıyoruz Ömer. Biz daha önce de defalarca kez karşı karşıya geldik. Ama ben senin bu yüzünü ilk defa görüyorum. Kadriye yaptıkların, Şehmus'a yaptıkların. İnanamadım Ömer. İçim acıdı.
Kadriye yaptıklarım, Şehmuz'a yaptıklarım. O zaman Celal Ağa'yı mezara koymuş olmam daha çok acıtmıştır canını Sultan.
Acıttı. Çok acıttı içimi. Çok canımı yaktı. Ama onu mezarda görmek yakmadı benim canımı. Senin bunu yapabilmiş olman yaktı.
Peki benim yaşadıklarım acıtıyor mu canını? Ben seni kurtarmak için ölümlerden dönerek kaçtım o hapisten. Hani sen beni yarı yolda bıraktın ya Sultan. O zaman da acıdı mı canın? Benim anam ölümden döndü. Anamı vurdular benim. Acıdı mı o zaman da canın? Benim damarıma damarıma bastılar Sultan. Kuz artık kurdunu tanıyor. O yüzden öyle kolay kolay ne kendimi av ederim ne de sevdiklerimi. Bunu herkes iyice bilmiş oldu.
Evet, bilmiş oldu. Kurtu artık kuzuyu kurt bildi. Peki Ömer iyi mi oldu böyle? Şimdi ne yapacaksın Ömer? Nasıl koruyacaksın sevdiklerini? Senin yaptığını Celal Ağa da yapıp hepsine tek tek getirmeyecek mi sırayı?
Ben her şeyi göze aldım.
Sen aldın da herkes sen değil. Asiye annem ne yapacak? Ablalarımız ne yapacak Ömer? Onlar seni savunmak için çok çırpındılar. Hakaret işittiler. Dayak yediler ya. Raziye annemi korumak için Zeynep ablam saçlarından oldu biliyor musun? Sen sana inananları yarı yolda bırakıp zor duruma soktun. Şimdi Celal Ağa bir bir hepsinden sormayacak mı hesabını?
Buna izin vermem. Bir daha böyle bir şey olursa gel bana söyle. Gel beni bul.
Bulayım. Bu kaçak halinle mi bulayım seni?
Ömer beni niye anlamıyorsun? Yanlış yoldasın, beni neden anlamıyorsun?
Ben herkes için çıktım bu yola Sultan. Benim yolum belli. Ama sen kendine başka bir yol tuttun. O yüzden şimdi uzaktan bakıp bana yanlış yoldan gidiyorsun deme. Kimin yolu yanlış zaman gösterecek.